Kaptan. Kaptan bir saniye dur dur. Kerim abi bir bekle bekle bekle. Tamam. Tamam. Tamam.
Başımıza bir, yani onu anlatmak nasıl diyeyim yani. Bir dramadır bize geldi. O diyecek başka bir şey yok. Düşmanımız yok, bir şeyimiz yoktu. Artık onu yapanlar Allah tarafından. Türkiye'nin gururu bir insan yani tanıyanlar budur. O da kısmet bu kadar. Günü böyleymiş. Diyecek bu kadar.
Bizi buralara temsil etmek üzere geldi. Bu e, bütün gençlerimize örnek olacak en iyi de şekilde bizi temsil etti. E, oradan buraya gelmek ne kadar zahmettir. Bunu tartışmamıza gerek yok. Diyarbakır'dan buraya gelmek e, demek ki zor oldu onlar için. Ayrıca federasyona da söylüyorum. Hiç kimse yok şu an burada ve e, Türkiye'nin milli bir sporcusu olarak ben de kınıyorum onları. E, bu camiada da yer edin, edinilmemesi gerektiğini söylüyorum.